Merhaba arkadaşlar, okulların açılması Eylül'den sonrasına ertelenebilir. Yani Ekim'e ertelenebilir. Bunun nedenlerini ayrıntılı şekilde aktaracağız. Videomuza geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bu arada açıklamadaki ve yorumlardaki linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Bazı sınıflar için okulların açılması Ekim'e ertelenebilir. Peki bu sınıflar hangileri? Ee, daha doğrusu şöyle söyleyelim. Eylül'de okula gidebilecek sınıfları sizlere şöyle açıklayabiliriz ki ilkokul bir, iki, üç, dört ve sekiz, on ikinci sınıflar Eylül'de gidebilir. Peki diğer sınıflar gidemez mi? Arkadaşlar diğer sınıflarda okula gidebilir. Ancak biliyorsunuz ki on iki ila on sekiz yaş arasına, e, aşı getirildi. Yani bununla beraber aslında okulların açılmasına kadar öğrencilerin aşılarına olması gerektiği vurgulanıyor. Ee, okulların açılması için de bu çok kritik bir şart. O nedenle öğrenciler iki doz olduğunu varsayarsak bu iki dozu yaklaşık bir ay, bir buçuk ay içerisinde olacakları için, e, Eylül ayında okulların açılmasına bakarsak sadece öğrenciler bir doz olabilir. Yani, e, Eylül ayında altı Eylül'de okullar açılırsa eğer öğrenciler sadece bir doz aşı olarak okullara gidecek. Yani bir doz aşı olmuş olarak okullara gidecek. O nedenle bilim kurulu üyelerinin de yaptığı açıklamalara bakarsak okulların açılması için öğrencilerin aşılamaya yetiştirilmesi gerektiği vurgulandı. Ve bununla alakalı şunu belirtir-, belirtebiliriz ki ikinci dozlara olması için neredeyse Ekim'e kadar bir süre beklenmesi lazım. O nedenle ikinci dozlarının da olması için belki de öğrencilerin okula gitmesi için, daha doğrusu bazı sınıfların okula gitmesi, gitmesi için, e, Ekim ayına okulların ertelenme ihtimali bu şekilde var arkadaşlar. Bunu biz söylemiyoruz. Bilim kurulu üyelerince yapılan açıklamalar bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.